Merhabalar dostlar, bugün bir matematik videosuyla karşınızdayım. Diyeceksiniz bu kanalda matematik videosu ne alaka? Ben MUN videoları yaptıracağımı ancak onun dışında farklı tarzda videolar da üreteceğimi ilk videoda söylemiştim. 2 yıl sonra başlıyoruz isimli videoda. Ve bugün ben geçen sene lise sondayken bir ara matematikte kafayı çok bozdum ve geometriyi, trigonometriyi, yani tamamen lise konularını kullanarak pi sayısını ispat eden bir formül buldum. Ben bunun kesinlikle bulunduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir formül kesinlikle vardır. Fakat bu videoyu niye çekiyorum? Sizin de bir ufak bir aydınlanma yaşamanızı istiyorum. Çünkü gerçekten eğer lise son sınıfa gidiyorsanız bu videoda anlatacağım her şeyi anlarsınız. Yani ileri derecede bir matematik bilgisine ihtiyacınız yok. Şu an görmüş olduğunuz üzere sinüs teoremi, kosinüs teoremi, limit mantığını, dairenin alanı formülü, bir de çemberin çevresi formülünü, yani pi r kare ile 2 pi r'yi biliyorsanız bunları bilmeniz yeterli. Bunları biliyorsanız anlatacağım şeyi anlarsınız. Ve Antalya sayısı yazıyor gördüğünüz üzere. Antalya sayısı nedir? Pi'nin, yani 3,14, 15 o giden sayının 180'e bölümü 0.017 gibi bir şey yapıyor. Yine irrasyonel bir sayı çıkıyor aynı pi sayısı gibi. 180'e bölümü pi'nin. Ve ben o sayıya da Antalya sayısı dedim. Tamamen kendi işte <laughs> hoşuma gittiği için Antalyalıyım çünkü Antalya'yı çok seviyorum. Dedim hadi bir isim vermiş olayım. Öyle laf olsun diye eğlencesine yaptığım bir şey. Bu sayıyı kullanarak pi sayısının ispatını yapacağız. Aşağıda sol altta iki tane formül var. Onlara gideceğiz şimdi. Onları nasıl yaratacağımı birazdan anlatacağım. İşte limit x giderken 0'a 180 çarpı sinüs x derece bölü x eşittir pi. Ya da limit x giderken 0'a 180 çarpı kök içinde 2 çarpı 1 eksi kosinüs x derece bölü x eşittir pi. Yani bu iki formül, ilk formül daha basit, pi sayısını veriyor. Bunu herhangi bir hesap makinesi varsa eğer, geometrik bir hesap makinesi, GeoGebra olabilir o tür sitelerden yaparsanız gerçekten de o sayıya vardığını görürsünüz, görebilirsiniz. Hatta en sonunda hesap makinesinden de ben sizlere göstereceğim. Mantıklı olsun diye, yani ikna edici olsun diye. Şimdi arkadaşlar bu videoda anlamanız gereken çok basit bir şey var aslında. O da şu. Dilerseniz başlayayım anlatmaya. Bir daire içi dolu çemberdir. Yani içi dolu, aynı pizza bir dairedir mesela. Ama bir tane işte belinizde o böyle pilates de mi kullanılıyor bilmiyorum ama o mesela çemberdir. Yani döndüğünüz şey o çemberdir ama içi dolu bir şey dairedir. Şimdi bir pizza dilimlerden oluşur bildiğimiz üzere. Böleriz, dilimlerden oluşur. Ben şimdi bir dilimin olabilecek en küçük dilimi düşündüm. Yani en küçük dilim. O kadar küçük bir dilim ki neredeyse yok yani. O da hatta hemen şurada göstereyim. Şöyle bir dilim düşünün. Bu pizza dilimi en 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 olabilecek küçük dilim olsun. Ucu böyle yay, kıvrımlı. Burası merkez olsun. Yarı çapları eşit bildiğiniz üzere. Burası da x derece olsun.
Şimdi bu x derece sıfıra yaklaştıkça bu dilim olabildiğince küçülüyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Uçtaki yay, yani şu kıvrım doğru parçasına dönüşüyor arkadaşlar. Yani daha basit anlatmak gerekirse şu yay düz oluyor. Yani sıfıra gittiğini varsaydığımızda şu açının. Yani olabilecek en küçük daire dilimi aslına bakarsanız bu merkezden gelen iki tane yarıçapın arasındaki açının sıfır olduğu açı. Sıfıra giderkenki açı ya da limit mantığı anlamanız lazım dediğim buydu. Ve bu uçtaki daire dilimi aslına bakarsanız bir ikizkenar üçgene, bir üçgene dönüşüyor. Çünkü uçtaki yay bir doğru parçasına dönüşüyor. Kıvrımda gittikçe kaybediyor, kaybediyor, kaybediyor. En sonunda böyle dümdüz oluyor. Ve bir üçgen oluyor. Şimdi ben bu üçgenin alanını bulursam bu üçgenden o pizzada kaç tane var? Ya da o küçücük dilimden, üçgene dönüşen dilimden bir pizzada kaç tane var? Sonsuz tane var. Değil mi? Ve ben bu üçgenin alanını bulursam ve sonsuzla çarparsam, diyeceksin Armanç sonsuzla çarpma ne demek? Anlatacağım birazdan. Sonsuzla çarparsam bütün bir dairenin alanını bulurum. Ya da ben bu da üçgende karşındaki yayın uzunluğunu bulursam ve onu sonsuzla çarparsam dairenin çevresini bulmuş olacağım. Ya da ben bu üçgende karşı kenarı bulursam, yani o yaydan doğru parçasına dönüşen kenarın uzunluğunu bulursam, sonsuzla çarparsam çevreyi bulurum. Mantık bu. Şimdi öncelikle sonsuzla çarpma, yani anlamanız gereken tek şey herhalde bir bu daire diliminin bir üçgene dönüşmesi, bir de sonsuzla çarpma. Sonsuzla çarpma ne şekilde biraz daha anlatacağım. Şimdi formüle geçelim isterseniz. Dediğim gibi burası yarıçap R, bu da R. Bu bir daire dilimi, en küçük daire dilimi. Şimdi ilk sinüs teoremi. Neydi bu sinüs teoremi? İki kenarı ve o kenarının arasındaki açıyı biliyorsak biz o üçgenin alanını bilebiliyoruz. Olay bu. Yani 1 bölü 2 çarpı R çarpı R, bu üçgenin alanını buluyorum. Çarpı sinüs x derece. Şimdi bu üçgenin alanını verdi ve bundan sonsuz tane var dedik değil mi? Ama bu sonsuz taneyi de yani direkt 9999 değil. Neden değil? Arkadaşlar bunu da şöyle açıklayayım. Bir pizza düşünün arkadaşlar. Diyelim ki bu pizzayı 4'e böldük. Şuralardaki bu merkezden aralardaki açılar kaç derecedir arkadaşlar? 90 derecedir değil mi? Ve biz bir tam açının, yani böyle komple bir dönmenin 360 derece olduğunu biliyoruz. Ve 4'e böldüğümüzde pizzayı 390, 90, 90, 90 olmak üzere 4 tane merkez açı olduğunu göreceğiz. Yani 360'ı şu 90'a böldüğümüzde 4 tane dilim olduğunu bulacağız. Şimdi peki biz bu x merkez açısını sıfıra götürürsek kaç tane mantıken dilimimiz olması gerekiyor? 360'ı burada 90'a bölüp 4 tane dilim olduğunu görüyorsak 360 burada sıfıra bölüp kaç tane dilim olacağını görürsünüz. Yani 0.0001, yani o 0.0 sonsuz 1'e böldüğünüz 360'ı sonsuz tane oluyor. 3, 6, 0, 0, 0 sonsuza kadar gider öyle. Sonsuz tane oluyor. Bir pizzayı 4'e bölerseniz 4 tane dilim olduğunu, bu 90, 90, 90, 90, yani her bir merkez açısı 90 derece ise 360 90'a böldü 4 tane dilim var. Sonsuz küçük açıda bir merkez açıda sahip üçgenden de kaç tane o dilimden var? Sonsuz küçük, yani çok küçük bir dilimden, en küçük dilimden, üçgenden kaç tane o daire içerisinde var derseniz de 360 bölü x, yani 360 bölü 0.0001 tane. O da sonsuz oluyor. O yüzden biz bu üçgenin alanını burada bulduk. 1 bölü 2 çarpı r çarpı r çarpı sinüs x derece çarpı 360 bölü x. Bu da arkadaşlar pi r kareye eşit olacak. Şimdi r kareler gitti. 362'ye bölelim. 180 çarpı 1 zaten. Sinüs x derece bölü x eşittir pi. Tabii ki limit x giderken sıfıra. Sol altta gördüğünüz formülü yapmış olduk arkadaşlar. Bunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Basit yani. Limit x giderken 0'a 180 çarpı sinüs x derece bölü x eşittir pi. Yani pi r kare o dairenin alanı olduğu için önce bu en küçük üçgenin alanını bulduk. Sonra ondan kaç tane o daire içerisinde olduğunu bulduk. Yani 360 bölü x tane, sonsuz tane. Onunla çarptığımız zaman da o pi r kare, yani dairenin alanına eşit olacağı için sadeleştirmeleri yaptık ve aşağıdaki formülü yapmış olduk. Şimdi diğer kosinüs teoremiyle olan formülü anlatayım. Onda da bu en küçük daire diliminin ya da üçgene dönüşen en küçük daire diliminin karşısındaki şu A diyebiliriz buraya. Dairenin diliminin yayını bulup bundan kaç tane varsa yine 360 bölü x tane olacak. Çarptığımızda 2 pi r'ye, yani çemberin ama dairenin çevresine varacağız. Peki kosinüs teoremini nasıl kullanıyorduk? İki tane kenarı ve arasındaki açıyı biliyorsanız üçgende karşı kenarı bulabilirsiniz. Yani bir r kare artı r kare eksi 2 çarpı r çarpı r çarpı kosinüs x derece. Şimdi bundan kaç tane? Bu karşıdaki yaydan kaç tane var bir çemberin çevresinde? 360 bölü x tane. Sonsuz tane. Az önce anlattığım şey. Yani bu ufacık daire diliminden sonsuz tane oluyor ki bir tane daire olsun. Az önce alanda da o üçgenden sonsuz tane böyle oluyor ki bütün bir dairenin alanına varalım. 360 bölü x dedik. Bu da arkadaşlar 2 pi r'ye eşit.
Ancak şunu unutmayalım ki kosinüs x'e kadar olan kısmın, yani 360 bölü x'in dışında kalan kısmın karekökünü almanız lazım. Çünkü karşı kenarın karesini buluyorduk hatırlarsanız. Yani şurası karşı kenarın ta kendisi. Bu da 360 bölü x tane o karşı kenardan var. Şimdi hemen devam edelim. Parantez 2r kare eksi 2r kare çarpı kosinüs x derece çarpı parantez kapat 360 bölü x eşittir 2 pi r. Şimdi 2r kare parantezini alalım arkadaşlar şurayı. Hop 2r kare 1 eksi kosinüs x derece çarpı 360 bölü x eşittir 2 pi r. Hemen şu karekökün dışına atalım. R kök 2 1 eksi kosinüs x derece çarpı 360 bölü x eşittir 2 pi r. Şöyle ben küçülteyim görmeniz açısından. Ve arkadaşlar şu r'ler gidiyor. Soldaki ve sağdaki r gitti. İkiler de gitsin. 2'ye bölelim. Yani bu 360 180'e düşecek. 180 bölü x. Yani aşağıdaki gördüğünüz üzere arkadaşlar formül oluştu. Tabii ki limit x giderken sıfırayı da eklemeyi unutmayalım. Limit x giderken sıfıra kök içinde 2 çarpı 1 eksi kosinüs x derece çarpı 180 eşittir bölü x eşittir pi. Olay bundan ibaret. Şimdi bunu da anladıysanız şimdi hesap makinesine geçelim. Geçmeden önce ama şunu söyleyeyim. Antalya sayısı da her iki formülde de 180 ile çarpıyoruz gördüğünüz üzere. Eğer 180 ile bölerseniz oluşacak sayıya ben Antalya sayısı dedim. Şimdi gelin sizlerle hesap makinesinde şimdi derecede dereceye aldım. Sinüs 0.001 diyelim. Onu 0.001'e bölelim ve 180 ile çarpalım. Buyurun arkadaşlar. Pi sayısı 3,14 15,92. Şimdi kosinüs teoremiyle bulduğumuz formülü uygulayalım arkadaşlar. Kök içinde 2 parantezi aç 1 eksi kosinüs 0,01 parantez kapat Eşittir bu. Onu da 0.001'e bölelim ve 180 ile çarpalım. Buyurun, pi sayısı ellerinizden öper. Yani tamamen kafanızı açmak için anlattığım bir şeydi bu. Umarım eğlenmişsinizdir. Birazcık anlamamış olabilirsiniz ama ben olabildiğince açıkça anlatmaya çalıştım. Sorularınızı aşağıdan sorabilirsiniz ve lütfen matematikle <laughs> arası iyi olan arkadaşlarınıza da bu videoyu gönderin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İleride Ereneloğulları'yla bir MUN videosu gelme ihtimali var. Ancak biraz zaman var. Ben şu an İstanbul'dayım. Okula online devam ediyorum. Kütüphaneye falan gidiyorum. Takılıyorum öyle. İleriki videolarda da sizlerle beraber olmaya çalışacağız. Umarım <laughs> keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoya kadar takipte kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.